Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün art dokuz siyah çeliğimizi mavi çeliğe çevireceğiz. Nereden çevirdiğimizi de göstereyim hemen size. Vadiye ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Sempeyong. Ee, nasıl diyeyim size? Sürgüne giderken tam ışınlandığınız yerde orada köşede bir tane ihtiyar var, tamam mı? O ihtiyara veriyorsun çeliği. Ondan sonra üç tane ejderha pulu, dört tane ejderha pençesi veriyorsun. Diyorsun ki ihtiyar bunu çevir artık. Bu benim işimi görmüyor. İhtiyar diyor kardeşim tamam çevirelim ama biz burada bostan korkulu değiliz. Bize de biraz bir şeyler ver. Neyse aşağı yukarı iki yüz K'ya anlaşıyorsun. iki yüz K'sını veriyorsun ihtiyarın. Sana hemen bir artı sıfır mavi çelik yapıyor, veriyor. Yani ihtiyar parasız iş yapmaz. Bunu da bilin. Çekilin lan. Haritamızı buraya açalım. Şuradan dönüyoruz. Hadi düldül. Nasıl olsa süresi gidiyor. Şunları da çağıralım. Çok az kaldı. Vay be, eskiden ne kasılırdık burada ya. Evet, meşhur ihtiyarı göreceğiz şimdi. Bunu bu tarafa alalım. Hazır olsun. Gençler.
Bak gördün değil mi? Arkadaşlar adam gölgelik yerde duruyor. Yani bu adamlar, bu tip adamlardan korkacaksın. Bir tane ağaç var, gölge yapmış, onun dibine durmuş. Işınlayıcının da yeri, ah ayak altı. Gelsin paralar, kira da ödemez. Şimdi son bir kere bakalım çeliğimize. Artı dokuz çelik, yüz kırk dört defans, yirmi büyüye karşı dayanıklılık veriyor. Diğerlerine bakmayın. Diğerlerini biz kendimiz atmıştık. Şuna bir hal hatır soralım ya. Ne yapıyorsun? Bilinmeyeni araştırdığımı zaten biliyorsundur. Kardeşim bilinmeyeni niye araştırıyorsun? Şu anda iyi silahlar yapmanın ve zihin taşlarının gücünü arttırmanın yolunu arıyorum. Simyacı gibi bir şey yani. Bu çeliği bu adama veriyoruz. Neden vermiyoruz? İlginç değil mi? Bununla ilgili daha fazla şeyler mi öğrenmek istiyorsun? Öyleyse bana altmış beşlik silahlardan artı dokuz bir silah getir. Bunun dışında bir adet Extreme broşürü ve iki adet kutsama kağıdı lazım. Ben onu istemiyorum ki. E zannedersem burada da petleri göndermemiz lazım. Bu petler ne ala-, ne alaka anlamadım. Ticaret de yapılmıyor, bir şey de yapılmıyor. Petini yollamadan hiçbir şey yapamıyorsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, siyah çeliğimi verdiğim zaman bana aynı özellikte bir mavi çelik verecek. Artı sıfır, yüz elli dört defans. üç tane ejderha pulu, dört tane pençe, iki yüz K'da para ver yeğenim diyor. Şimdi düşünüyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Bu çeliği direkt satıp mavi çelik de alabilirsiniz. Çünkü çevirdiğin zaman artı basmazsan değeri düşüyor. Yine de biz ne yapalım? Çevirelim. Şuradan. Öfkelendim emmi. Şşt, çevir şunu. Evet, gördüğünüz gibi bir tane artı sıfır mavi çelik zırhımız oldu. Takalım hemen. Evet be, bu da ayrı bir güzel duruyor ya. Artı bire ne istiyor ki? Yok mu burada çeri çöp bir şeyler? Ulan benim de bir sürü artı basma itemi vardı. Ne oldu onlara ya?
Neyse kutsamayla basarım ya. Artı bir. Artı iki. Düştü lan. Artı bir. Hadi bas. Artı iki oldu. Zaten doksan yedi levelisi. Artı dokuz olsun yine takarım. Artı üç. Hadi. Şeytan külü var mı bende? Yanımda yok herhalde ya. Diğer çallarımda vardı ama. Ha, varmış lan. Bas. Artı dört. beşe ne istiyor? Buz küresi artı üç tane. Var mı? Bu ne? Buz topu. Tüh lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çeliğimizi çevirdik. Mavi çelik yaptık. yüz kırk dört defans oldu sana yüz doksan dört defans. Hayırlı uğurlu olsun. Heyt be. Auramızı giyiyor muyuz biz ya? Giyiyor. Aura parla parlaması görünmez oldu ya. <coughs> Ay, tut, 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 tut. Yeğenim nasılsın yeğenim? Simyalar bitmiş. Ne yapsak ne yapsak? Bu arada size şunu da gösterelim hemen. Simyanız bu şekilde bittiyse, yani süresi bittiği zaman bu şekilde onu kullanamazsın diyor yani. Ne yapmanız gerekiyor? Simyacıya gidip marketi aç diyeceksiniz. Sürenin kerpetenini alacaksınız arkadaşlar. Sürenin kerpeteni şu işe yarar. Ben burada bir tane kor açmışım. on x çıkmış. Yani burada en en ucuz, en az satılan, en az satılan demeyeyim, en ucuz olan simyanızın işlenmemiş olanını yedirin. Kerpeteni bırakın üstüne. Bakın şimdi yedirdim. yüzde elli süre yükleme verdi. Yani bu ne demek oluyor? Ben bunu ya da bunu, kırmızı olan hangisi olursa olsun fark etmiyor. Açtığım zaman bu E, simyanın süresi diyelim ki yirmi dört saat olması gerekiyor. on iki saat olarak geri gelecek. yüzde ellisini verecek. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğerini de açalım. Bakın yüzde otuzu yedi saat. Şimdi ne var burada? yedi saat, yedi saat, on iki saat. Yakut daha önemli. Yakut'u uzatalım. on saate çıkardık. Evet. Kerpeten tutup bırakıyorsunuz. O da size rastgele yüzde beşten yüzde elliye kadar, altmışa kadar herhalde e, rastgele bir süre veriyor. Bu süreyi de simyanıza ekliyorsunuz. Tekrardan kullanabiliyorsunuz. Bakın artık kullanabilirim. Hepsi aktif. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Zamanla yeni videolar da çekeceğim. Bu arada ee, bayağı bir savaş kalkanı topladım geçen. Üçüncü katta. Örümcek zindanında. Toplu bir artı basma videosu çekeceğim. Ama e, ay safrası bulamıyorum. Sıkıntı çekiyorum. Biriktirmeye başladım. kırk beş tane oldu, daha bu yarısı kadar anca ediyor. Tamamladıktan sonra videoyu çekip sizlerle tekrardan paylaşacağım. İyi günler.